İlk çağın canlı ve çok yönlü felsefi tartışmalarından sonra, Orta Çağ'da felsefi düşünce daha çok din ve teoloji etrafında şekillenmeye başlamıştır. Bu dönemde filozoflar, inanç ile akıl arasındaki ilişkiyi kurmaya çalışırken, varoluşun temel yapı taşları hakkında da derinlemesine düşünmüşlerdir. Bu düşünsel arayışın en önemli konularından biri de tümeller sorunu olmuştur. Tümeller birden fazla varlıkta ortak olarak bulunan özelliklerin soyut temsilleridir. Örneğin insanlık, kırmızılık veya adalet gibi kavramlar tümeldir. Felsefenin temel sorularından biri de bu tümellerin gerçek dünyada var olup olmadığı, eğer varsa nasıl var olduğu ve bilgiyle olan ilişkileri olmuştur. Orta Çağ filozofları tümellerin varlığı ve doğası üzerine yoğunlaşarak iki temel görüşe ayrılmışlardır. Gerçekçilik ve adcılık. Gerçekçilere göre tümeller sadece zihnimizde var olan soyut kavramlar değil, gerçek dünyada da bağımsız bir varlığa sahiptirler. Bu görüşü savunan filozoflar arasında Augustinus, Boethius, Erigena, Anselmus, Thomas Aquinas ve Duns Scotus gibi önemli isimler yer alır. Adcılar ise tümellerin gerçek dünyada bağımsız bir varlığı olmadığını, yalnızca tikel zihinlerinde oluşan genel kavramlar olduğunu savunurlar. Bu görüşün en önemli temsilcisi Ockhamlı William'dır. Gerçekçiler ve adicılar arasındaki bu temel ayrım, Orta Çağ felsefesinde uzun yıllar süren bir tartışmaya yol açmıştır. Gerçekçiler, tümellerin varlığını kanıtlamak için çeşitli argümanlar sunarken, adcılar da bu argümanlara karşı kendi görüşlerini savunmuşlardır. Örneğin, gerçekçiler tümellerin evrensel doğasını ve dilde kullanımını öne sürerken, adcılar ise tümellerin sadece zihinde var olan soyut kavramlar olduğunu ve gerçek dünyada karşılıkları olmadığını iddia etmişlerdir. Bu tartışmada Abelardus gibi bazı filozoflar ise daha ılımlı bir yaklaşım benimsemişlerdir. Abelardus, tümellerin hem zihinde hem de dış dünyada bir karşılığı olduğunu, ancak bu karşılığın sadece bir isim veya kavram olarak olduğunu savunmuştur. Tümeller sorunu, Orta Çağ felsefesinin en temel ve en uzun süreli tartışmalarından biri olmuştur. Bu tartışma, bilgi teorisi, metafizik, dil felsefesi ve hatta teoloji gibi birçok alanda önemli etkiler yaratmıştır. Tümeller sorunu, bilginin doğası, evrenin yapısı ve Tanrı'nın varlığı gibi temel felsefi sorularla yakından ilişkilidir. Orta Çağ'da tümeller üzerine yapılan bu kapsamlı tartışmalar, sonraki dönemlerde de felsefe üzerinde derin izler bırakmış ve felsefe tarihinde önemli bir dönüm noktası olmuştur.
Orta Çağ felsefesinde tümeller sorunu, genel kavramların gerçek dünyada var olup olmadığı ve eğer varsa nasıl var olduğu sorusunu merkeze almıştır. Orta Çağ Avrupa'sı, barbar istilasının yarattığı yıkımın ardından uzun bir süre karanlık çağlar olarak nitelendirilen bir döneme girmiştir. Bu dönemde Antik Yunan felsefesinin mirası büyük ölçüde kaybolmuş ve felsefi düşünce Hristiyan teolojisi etrafında şekillenmiştir. Ancak on ikinci yüzyılda başlayan çeviri hareketleri ve üniversitelerin kurulmasıyla birlikte felsefe yeniden canlanmış ve Orta Çağ felsefesi olarak adlandırılan özgün bir düşünce sistemi ortaya çıkmıştır. Özellikle Aristoteles'in eserlerinin Arap dünyasından Latince'ye çevrilmesi Orta Çağ filozofları için yeni bir ufuk açmıştır. Bu çeviriler sayesinde Orta Çağ filozofları mantık, metafizik ve etik gibi konularda daha derinlemesine çalışmalar yapma imkanı bulmuşlardır. Üniversitelerin kurulmasıyla birlikte felsefi tartışmalar daha sistematik bir hale gelmiştir. Üniversitelerde verilen mantık dersleri, öğrencilerin eleştirel düşünme ve akıl yürütme becerilerini geliştirmelerine katkıda bulunmuştur. Orta Çağ felsefesi, Hristiyan teolojisiyle iç içe geçmiş durumdadır. Filozoflar, inanç ile akıl arasındaki ilişkiyi kurmaya çalışırken Hristiyan doktrinlerini felsefi olarak açıklamaya çalışmışlardır. Orta Çağ felsefesinin iki ana dönemi, patristik ve skolastik dönemler. Patristik dönemi, bu dönemde Hristiyanlığın ilk dönemlerinde yaşamış olan kilise babalarının felsefi çalışmaları ön plana çıkmıştır. Augustinus ve Boethius gibi düşünürler, Hristiyan inancını felsefi kavramlarla açıklamaya çalışmışlardır. Skolastik dönemi, bu dönemde üniversitelerde felsefe ve teoloji sistematik bir şekilde öğretilmiştir. Aquinas, Duns Scotus ve Ockhamlı William gibi filozoflar, Aristoteles'in felsefesini Hristiyanlık ile sentezleyerek önemli felsefi sistemler geliştirmişlerdir. Orta Çağ felsefesinin en önemli tartışma konularından biri tümellerin varlığı ve doğasıdır. Tümeller, genel kavramların, örneğin insanlık veya güzellik, gerçek dünyada var olup olmadığı sorusunu gündeme getirir. Bu dönemde yapılan felsefi çalışmalar, Batı felsefesinin gelişiminde önemli bir dönüm noktası olmuştur. Orta Çağ felsefesi, Antik Yunan felsefesinin mirası ile Hristiyan teolojisinin birleşimiyle ortaya çıkmış özgün bir düşünce sistemidir. Üniversitelerin kurulması ve çeviri hareketleri sayesinde felsefi tartışmalanmış ve felsefe, Batı düşüncesinin temel disiplinlerinden biri haline gelmiştir. Orta Çağ filozofları, inanç ile akıl arasındaki ilişkiyi kurmaya çalışırken, aynı zamanda varlık, bilgi ve ahlak gibi temel felsefi sorulara da cevaplar aramışlardır.
Tümeller sorunu felsefenin temel sorularından biridir ve kısaca tikel şeylerin genel özelliklerini nasıl kavrayabildiğimiz sorusunu sorar. Örneğin masa kelimesiyle ifade ettiğimiz kavram, somut bir masanın ötesinde tüm masalarda ortak olan bir özellik kümesini ifade eder. Peki bu genel özellik veya tümel gerçek dünyada nasıl var olur ve biz bu kavramlara nasıl ulaşırız? Tümeller var mıdır? Yani genel kavramların gerçek bir karşılığı var mıdır? Tümeller varsa hangi biçimde varlar? Tümeller maddi dünyada mı yoksa zihnimizde mi var olur? Tümeller tek tek şeylerden bağımsız mıdır? Yani genel kavramlar tikel şeylerden önce mi var olur yoksa onlardan sonra mı ortaya çıkar? Tümeller tek tek şeylere bağımlı mıdır? Yani genel kavramlar tikel şeylerin ortak özelliklerinin bir soyutlaması mıdır? Tümeller, tikeller ve tekiller. Tümel, birden fazla tikel ortak olarak bulunan öğelerin soyut temsilidir. Örneğin, insanlık, kırmızılık gibi kavramlar tümeldir. Tikel, belirli bir sınıfa ait olan ancak o sınıfa özgü olmayan tikel varlıktır. Örneğin bu masa, şu ağaç gibi. Tekil, tek ve biricik olan başka hiçbir şeye benzemeyen varlıktır. Örneğin Sokrates, Ayasofya gibi. Tümeller sorununun tarihsel gelişimi. Tümeller sorunu, antik çağ filozofları Platon ve Aristoteles'e kadar uzanan köklere sahiptir. Platon, idealar teorisinde tümellere karşılık gelen ideal formların var olduğunu savunurken, Aristoteles tümellerin tikel şeylerin içinde bulunduğunu ileri sürmüştür. Orta Çağ'da özellikle Porphyrios ve Boethius gibi filozoflar tümeller sorununu daha sistematik bir hale getirmişlerdir. Tümeller sorununun önemi. Tümeller sorunu felsefenin birçok alanında önemli etkileri olan temel bir sorundur. Bilgi teorisi, metafizik, dil felsefesi ve hatta teoloji gibi alanlarda tümeller kavramı farklı şekillerde ele alınmıştır. Tümeller sorunu, bilginin doğası, evrenin yapısı ve dilin anlamı gibi temel felsefi sorularla yakından ilişkilidir. Orta Çağ felsefesinde gerçekçilik önemli bir yer tutmuş ve birçok filozof tarafından savunulmuştur. Bu filozoflar arasında Augustinus, Boethius, Erigena, Anselmus, Thomas Aquinas ve Duns Scotus gibi önemli isimler yer alır. Augustinus, Hristiyanlığın felsefi temellerini atan Augustinus, tümellerin ilahi akılda var olduğunu ve yaratılışın temelini oluşturduğunu savunmuştur. Boethius, Platon ve Aristoteles'in felsefelerini sentezleyen Boethius, tümellerin hem zihinde hem de gerçek dünyada var olduğunu öne sürmüştür. Thomas Aquinas, Aristoteles'in felsefesini Hristiyanlıkla birleştiren Aquinas, tümellerin tikel şeylerin içinde var olduğunu ve onların özünü oluşturduğunu savunmuştur.
Gerçekçilik, felsefe tarihinde önemli bir yer tutan ve birçok tartışmaya yol açan bir görüştür. Gerçekçilik, bilginin doğası, evrenin yapısı ve dilin anlamı gibi temel felsefi sorulara cevap aramada önemli bir rol oynamıştır. Ancak gerçekçilik de bazı eleştirilere tabi tutulmuştur. Örneğin, tümellerin nasıl var olduğu, nasıl algılandığı ve nasıl bilineceği gibi sorular, gerçekçilik için çözülmesi zor sorunlar olarak görülmüştür. Gerçekçilik, tümellerin gerçek dünyada bağımsız bir varlığa sahip olduğu iddiasını savunan önemli bir felsefi görüştür. Bu görüş, felsefe tarihinde uzun ve karmaşık bir tartışmaya yol açmış ve birçok farklı yorumla karşılaşmıştır. Gerçekçilik, felsefenin temel sorunlarından biri olan bilginin doğası ve evrenin yapısı hakkında derinlemesine düşünmemizi sağlayan önemli bir perspektif sunmaktadır. Augustinus ve ilahi aydınlanma ve ölümsüz idealar. Augustinus, tümellerin yani genel kavramların kökenini Tanrı'nın zihninde var olan ölümsüz idealara bağlar. İnsan aklı, ilahi bir ışık sayesinde bu idealara ulaşabilir. Bu görüş Augustinus'u katı bir gerçekçi yapar. Ona göre tümeller tikel şeylerden önce var olan ve onlara anlam veren evrensel ilkelerdir. Boethius, ılımlı bir yaklaşım. Boethius, tümellerin hem zihinde hem de gerçek dünyada var olabileceğini savunur. Ona göre tümeller tikel şeylerde bulunur ve onlardan soyutlanır. Bu yaklaşım Augustinus'un katı gerçekçiliğine göre daha ılımlıdır. Boethius, tümellerin farklı düzeylerde kavranabileceğini ve en yüksek düzeyde kavrayışın ilahi bir yeti olduğunu belirtir. Erigena ve tanrısal köken. Erigena, Platoncu bir yaklaşımla tümellerin Tanrı'nın zihnindeki idealar olduğunu savunur. Tümeller, duyusal dünyadaki şeylere öz veren ve onları var eden ilkel güçlerdir. Erigena'ya göre tüm varlıkların kaynağı Tanrı'dır ve tümeller de bu kaynaktan gelir. Anselmus inanç, akıl birlikteliği. Anselmus, tümellerin hem Tanrı'nın zihninde hem de duyusal şeylerde bulunduğunu düşünür. İnsan aklı, ilahi bir ışık sayesinde tümellere ulaşabilir, ancak bu ulaşım için inanç da gereklidir. Anselmus, ontolojik tanrı kanıtlamasıyla ünlü bir filozof olup, tümeller aracılığıyla teolojik gerçeklikleri kanıtlamaya çalışır. Aquinas, tümellerin üç farklı şekilde var olabileceğini öne sürer. Tanrı'nın zihninde, tikel şeylerin içinde ve zihinde soyut bir kavram olarak. Bu üçlü varoluş anlayışı Aquinas'ı ılımlı bir gerçekçi yapar. Tümeller, Aquinas'a göre tikel şeylerin özünü oluşturur ve onlardan soyutlama yoluyla elde edilir.
Duns Scotus, ortak doğa ve bireyleşim ilkesi. Duns Scotus, tümellerin tikel şeylerde ortak olarak bulunan ortak doğa olduğunu savunur. Bu ortak doğa, tikel şeyleri türlerine göre sınıflandırmamızı sağlar. Ancak her tikel şeyin kendine özgü bir haecceitisi, yani bireyleşim ilkesi vardır. Bu ilke, tikel şeyleri birbirinden ayırır. Abelardus, gerçekçilik ve adcılık arasında. Abelardus, tümellerin zihinde oluşturulan soyutlamalar olduğunu savunur. Bu yaklaşım hem gerçekçilik hem de adcılık arasında bir köprü kurar. Abelardus'a göre tümellerin gerçek dünyada bir karşılığı olmasa da dilde anlamlı bütünler olarak var olurlar. Ockhamlı William, adcılık ve Ockham'ın usturası. Ockhamlı William, tümellerin gerçek dünyada var olmadığını, sadece dilde birer im olduğunu savunur. Bu görüş adcılığın en radikal örneklerinden biridir. Ockham, Ockham'ın usturası olarak bilinen basitlik ilkesini kullanarak varlıkları gereksiz yere çoğaltmamak gerektiğini savunur. Tümellerin varlığını kabul etmek, varlıkları gereksiz yere çoğaltmak anlamına gelir. Bu nedenle tümellerin sadece zihinde birer kavram olduğunu savunur. Orta Çağ filozofları tümeller sorunu üzerine farklı perspektiflerden yaklaşmışlardır. Bu farklılıklar felsefe tarihindeki önemli tartışmalardan birine zemin hazırlamıştır. Tümeller sorunu günümüzde de bilgisayarla ilgili felsefe, dil felsefesi ve metafizik gibi alanlarda tartışılmaya devam etmektedir.